Hazır mıyız?
At.
Yeterince hazır olduğunu hissetmiyorum. Gözlerinde hazır olduğunu görmüyorum. Hazırım de.
Hazırım. Hadi at.
Hu! Aha! <laughs> Aşağıladım Tansu'yu, ezükledim Tansu'yu. Ne oldu, hayırdır? Zenginlikte olmuyormuş demek ki, değil mi? Baba parası ters çevireceksin. Oğlum zekan sen Tansu. Lan oğlum sen kafan ermiyor mu zekan? Bak bu buraya bu sığdı mı? Kısası buraya, bu buraya. Ne? Ne zamandır oynuyorsunuz? Bunu anlayamadın mı hala?
At hadi.
Sıkıldım ya. Az da, az da ben şey yapayım, ver.
Hayır at.
Ben bir iki de, iki de ben vurayım lan.
Hayır atacaksın.
Ben de vurmak istiyorum, ben vurayım.
Orada dur diyorum sana.
Tamam. Ne oldu? Göt. Ver. Bacak kadar çocuğa bak. Ver şunu. Geç şuraya. Geç lan.